6 Şubat depreminde yıkılan binaların yeniden onarmak için çaba harcayan Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiyesine bağlı Payas İtfaiye Amirliği kendi imkanlarıyla yeni bir yaşam alanı oluşturarak bölge halkına daha iyi hizmet verme çabası içerisinde. Uzun yıllardır Payas İtfaiyesi'nde görev yapan itfaiye amiri Abdullah Terlemez, deprem sonrasında Hatay Büyükşehir Belediyesi 2. Bölge Destek Hizmetleri Sorumlusu Hakan Kahraman, 2. Bölge İtfaiye Koordinasyon Amiri Kenan Öztürk ile 2. Bölge İtfaiye Müdürü Harun Reşit Kahraman birlikte itfaiye hizmet yerinin kullanılır hale getirilmesi için yoğun çaba harcadılar. Personel açısından son derece kullanışlı hale getirilen itfaiye hizmet yeri bölge halkına hizmeti kesintisiz devam ettirme çabası içerisinde.